Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte YouTube'a nasıl video atacağınızı göstereceğim. Şimdi YouTube'umuza giriyoruz. Hatta internetimizi açıyoruz. Mobizen ya da başka bir şeyle. Ay dur. YouTube'a giriyoruz. Yanlışa dokunmuşum. Açılıyor. Ay, geri gel. Buradan bir saniye. Giriyorsunuz. Buradan zaten buradan şuradan indirelim. Şuna geliyorsunuz. Şuradan dokunduğunuz zaman ben bir tane hemen şuradan bir tane şunu seç. Mesela buradan müzik ekleyebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz tür ve ruh üyeliği cihazdakilerle yapabiliyorsunuz. Buradan işte böyle yapabiliyorsunuz. Başlık ve genel olarak gösteriyorsunuz. Bu zaten güncellediğiniz zaman hemen şey yapıyor. Bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Seyrederken yapmayın. Kamera modunu mobizen çektiğimiz zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.